Burası Büyükşehir Belediyesi'nin bir hizmeti olarak şu an minibüsün içerisindeyiz. Burası tarihi kent merkezine doğru ring yapan ücretsiz bir minibüs. Ulus metro durağının oradan Anafartalara, Medeniyetler Müzesi, Ankara Kalesi'ne götürüyor ve sonra Gençlik Parkı'na doğru bizi götüren bir minibüs. Bu hizmetten yararlanın lütfen.
Gülşah, bunlar da bizi de etiketle.
Birini ekledim, geldi mi Ezgi?
Gelmedi.
Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en büyük müzelerinden birisi olan Anadolu Medeniyetler Müzesi'ndeyiz. Bu müzede Türk, Osmanlı, Selçuklu ve Roma tarihine ait çok önemli kalıntılar ve tarihi eserler bulunmakta. Bahçede bunların bazılarını görebilmekteyiz.
Kafeye gidiyorlar.
Ha, gitsin gitsin. Yayınlar, tarihi eserler. Şu an hiçbir şey yok galiba. <laughs> Çünkü yazması lazımdı. Bu asırlık çınar diyor herhalde. O var.
Bir insan kafatasıymış bu. Gerçek kafatasıymış. İki neymiş? Mağara ismi alt çenesiymiş.
Yayınlara bak. Ben
Bal pişirmiyor. Burada ne yapıyorlar biliyor musun?
Gerçekten ya. Hayır bir soda. Normalde kaç para? 10 lira mı? 12 lira mı?
3,5 liraya.
Hadi canım.
Kasayla alınca. Evet. Kasayla 3,5 liraya <laughs> birim. Bakkalda 5 lira.
Kantinde 6 lira.
Bizim kantinde 3 lira.
6 46.
Aşkım kendine çevirsen kamerayı az bak.
Bizim kantinde bedava.
Aa, çok güzel oldu.
Gökhan abi para almıyor benden.
Şu an.
Ne?
Dön, yan dön.
Böyle mi?
Sular da engelliyor ya. Bir sürü su var.
Sular pahalı su, bir şey olmaz.
O suları içmeyelim.
Evet, şu kafeden alışveriş yaparsın.
Tarihin kazığı yer.
105 liraya kola içiyorsun mesela.
Altın kola.
Çay kaç para Ezgi sormamış tabii.
Bu Roma zamanından kalma çay olduğu için pahalı.
Sormadım ya. Çay %50 indirimliydi ama.
%50 indirimli.
80'den 40'a düşmüştür.
Herhalde.
Sular da 13 liraya mı düştü?
Ha sular 13 liraya düştü.
Aa.
Suların bence düşüşü iyi.
İyi düşmüş.
Suların düşüşü.
Güzel düşmüş.
Suların düşüşü.
Et be.
Kitap adı gibi oldu.
Kapat.
Ne istiyorsun?
Hangisi?
Neymiş mi ya?
Çok mu güzel? Mango suyu.
Alayım mı?
Tamam. Siz gidin, biz geliriz. Siz geçin.